Bol malzemosun acılısı çıktı. Acı çili baharatlı, acı Meksika biberli. Enfes bir acı. Harbiden çok lezzetli.
Kadir abi, Osman abi musikiyle mest etmişsin.
Nereden duydun bunu?
Çalıyor işte abi.
Ha, evet. Müşteri rahatlasın değil mi?
Abi, Mohikan saç yine modaymış.
Nereden duydun bunu?
Dergide yazıyor.
Ha evet, dergilerim telefonumda. Müşteri trendlerden faydalansın değil mi?
Manchester resmen şov yapıyor.
Nereden duydun bunu?
Nasıl yani? Maç açık.
Ha, Turkcell'den efsane esnaf paketi aldım. Müşterimiz İngiliz futbolundan mahrum kalmasın değil mi?
Esnafımızın cebine de dükkanına da bolluk bereket geldi. Fizi, Dergilik, T V Plus ve birçok Turkcell uygulaması, bolca internet, bolca dakika, tek pakette sadece altmış dokuz lira. İşinize Turkcell gücü katın, kendi efsanenizi yazın.
Gençler, hepinizin sevdiği Duo çubuklarında milyonlarca bedavayla geri döndü. Fiyatı da elli kuruş.
Hadi koş.
Size de mi bedava çıktı? Gelin bakalım.
Bu seferki bana değil, arkadaşıma.
Milyonlarca bedavasıyla işte sevdiğiniz Duo. Çilek, kakao ve şimdi yeni karamel lezzetiyle. Duo elli kuruşa.
Annem banyoya dedi, koştum ben piti piti. Derdin varsa benimle, bıcı bıcı eğlence. Gözüm yanmaz ki açık, saçlarım yumuşacık. Kokum bebek gibiyse, bıcı bıcı eğlence. Bıcı bıcı.
Annelerin bir numarası Dalin.
En güzel anılar Anutur'la başlar.
Duramadım, yine yaptım. Böyleyim ben anne. Silpak var duvarda, kalmaz hiç leke.
Silip geçmek bu kadar kolaysa bizden bilin. Yepyeni teknolojisiyle leke tutmayan ve kolayca temizlenen Silpak Marshall'da. Marshall, renklendir hayatı.
Ha, konser alanı göstersene. Hayır, wow, dört kişi var, güzel. Ha, bizle alakası yok mu onların? Ya yine de o dördü tutalım, tamam mı? Tamam.
Aa, yirmi lira paraf para daha kazandım. Yüzü tamamladım.
Wow, yirmiyi kaptı, yüzü tamamladı. Demek ki ben de iki yüzü bine tamamlarım değil mi? <laughs> Ha?
Ha sen tanımadın beni. Cankut ben. Tabii tek gözden çift göze geçtim imaj.
Anladım. Parafınızı alabilir miyim?
Ya bak sen para istedin. Ben sana imza değil imzalı posterimi vereceğim. Küçükçekmece konseri. <laughs> Davetlisin. Beşincisin şu anda. <laughs>
Beyefendi, paraf kredi kartınız var mı acaba?
Var. Sayalım ki var. Ne oluyordu o zaman?
otuz bir Aralık'a kadar parafla yapacağınız yüz lira ve üzeri her ikinci harcamanıza yirmi lira, toplamda yüz lira paraf para hediye oluyor. Ya.
Duygulandım bak. Dinle. Para para var. Para para var. Kısacası herkese para para var. Paralar, paralar, para paralar. Yeni yılda yine bol bol para para var. Woo, yeah! Hit olur bu kızım. Hit olur.
Arkadaşlar on dakikaya başlıyoruz.
Ne kadar da küçükmüşüm.
Çok güzel olmuş.
Koskatayın pekmez de çok güzel büyümüşüm.
Pekmez yersen çok güçlü olursun.
Ayşe abla, efendim Ataberk. Benden bütün ekibe Koskatayın pekmez. Herkesin gücü kuvveti yerine gelsin.
Süper fikir. Arkadaşlar herkes Ataberk'ten tahin pekmezli ekmek.
Sağ olasın.
Aklına sağlık Ataberk. Büyüksün.
Büyümüşüm değil mi? Annem bana her sabah Koskatayın pekmezli ekmek yediriyor. Çantama da mutlaka bir tane süper ikili koyuyor. Süper ikiliye süper oluyor.
Süper.
Koska tahin pekmez. Çocukların gelişimi için vazgeçilmez.
Genç şefler yarışıyor. Bir fikrim var. Yeni Max Banana Joe. Nefis muzlu ve sütlü lezzetin balla enfes karışımı. Yeni Max Banana Joe.
Görüyorum ki bestseller olmuş bu nadide kitabımı okurken kendinden çok uzaklara gidenler var. İç bir Nescafe, kendine gel.
Nescafe.
Ay Safiye'nin kırmızı ayakkabılarını gördünüz mü? Kokoş bir de takılıp düşmüş onlarla.
Abla örtü gitti.
Uludağ li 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 limonata. Allah'ım ya sen buna mı üzüldün? Bunun için değer mi? At gitsin be. Bak ne geldi gördün mü? İki litre gelince buralar gün yüzü gördü. Ver müziği sen de başla be. Li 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 limonata. Kısır börek dolma bekliyor hazırda. Her yemeğin yanında Uludağ
Bizim evde hiçbir şey eskimez. Mesela eski süzgeçler yepyeni avize olur. Eski çaydanlıklar, abi bakmışsın yeni saksı olmuş. Eski bavul benim yeni aynam olur. Eski yumurta kapları bile yeni oyuncaklar olur. Elbiselerim, onlar zaten hiç eskimez, hep yeni gibi kalır.
Yenilenen Bingo sıvı deterjan lekeleri çıkarmakla kalmaz, artı anti-aging teknolojisiyle liflere bakım yapar, çamaşırlarınızın daha uzun süre yeniliğini korur.
Hatta büyüyünce kardeşim bile giyer.
Bingo'nun artısı temizlikten fazlası.
Yeni Şirinler filminin sihrini Happy Meal'da yaşa. Üstelik altı doksan beşten başlayan fiyatlarla.
Serinlemek istediğin anda portakal, limon, mandalina esmiyorsa Kapi Palpi salla. Ferah ferah Kapi Palpi salla. Çok sıcaksa, çok çok sıcaksa buz gibi bir Kapi Palpi salla. Aç serinle iç bir yudum
Of, esmiyorsa enfes meyve parçacıklarını salla, iç ve ferahla. Kapi Palpi, parçacık etkili serinlik.
İç bir yudum ferahla.
Selim, sen yarın dönmüyor muydun?
Nerede? Hı? Nerede? Bunu bana nasıl yaparsın Selma? Yine hep kendine boyun ellemişsin.
O marka mı bu marka mı kararsızsan her şeyin en iyisi, en güzeli için hadi sen de Boyner'le. En şık ayakkabı ve çanta markalarında yapacağın üç yüz liralık alışverişe yüz lira hediye çeki Boyner'de.
Sen de Boyner'le. Bir melodi sanki oh la la, tatlı tatlı dudağında oh la la, oh oh la la, oh la la. Sihirli bir dokunuşla oh la la, kekte gizli çikolata oh la la, oh oh la la, oh la la, oh oh la.
Benzersiz yumuşacık bir kek, içinde yoğun çikolata. Yepyeni sufle Olala.
Anneler gözü kapalı Sütaş yoğurdu koyuyorsa sofralara, küçük büyük herkes önce Sütaş yoğurdu bekliyor. Tatlının bile yanında yiyecek kadar beğeniyorsa, gerçek yoğurt severler Sütaş yoğurt seviyorsa, bizlere de daha çok sofrayı Sütaş yoğurtla buluşturmak düşer. Hazır mıyız? Sütaş yoğurt. Yoğurt severlerin güvendiği yoğurt.
O elindeki nedir ufaklık?
İşte bu da benim üçlüğüm.
O da ne demek?
Ne zaman istersem o zaman yiyorum. İçinde Efes kakao kreması var ve ona kimsenin eli değmedi. Benden başka.
Hey, kalemin var mı?
Evet.
Bir düşünün. Çeşit çeşit insan, çeşit çeşit popkek var.
Popkek, hah işte benden bahsediyor.
Ama hep iki ihtimal var. Ya açtın doyuyorsun ya da toktun açıyorsun.
He. Çok iyi. Da bizim bazı anlamadığımız şeyler oldu Celil.
Karışık mı oldu?
Olmadı mı?
Olsun. Popkekle doyulur o tamam. Peki popkeke doyulur mu?
Onlar geliyor. Onlar her ürünü mağazada deneme imkanıyla deneyim kazananlar. Onlar en son teknolojiyle karizma kazananlar. Onlar elli bine varan çeşitle rakipsiz fiyatlarla tüm ailenin kalbini kazananlar. Onlar işinde uzman personelle zaman kazananlar. MediaMarkt'la onlar kazanıyor, gülmek onlara yakışıyor.
Gülmek sana yakışıyor, MediaMarkt'la yakışıyor.
Kazananlar MediaMarkt'ta.
Durmadan çalıştın sen, İş kurdun, ürettin sen. Yola çıkma vakti şimdi, yürüyen Türkiye'sin sen.
Vakıfbank olarak dün olduğu gibi bugün de çiftçimiz, esnafımız, KOBİ'miz, sanayicimiz, ülkemiz için üretime, yatırıma, ihracata, istihdama, altyapı ve üst yapı projelerine, enerji projelerine destek olmaktan gurur duyuyoruz.
Buz gibi ferahlığıyla sana oh be dedirten lezzet.
Lipton Karadeniz rüzgarı.
Yahu Lipton Akdeniz güneşini tanıtıyorum. Çıksana reklamından.
Çekil benim Karadeniz'i damarıma attım ha.
Ne hararet yaptın sen. İç şunu da rahatla.
Rahatım ben.
Oh be dedirten lezzet Lipton Karadeniz Rüzgarı mı, Lipton Akdeniz Güneşi mi? İki yeni lezzeti dene, tercihini yap, kazananı belirle.
Abi çikolatalı yeni bir şey çıkmış. Denemek ister misin?
Tadına baksana. Hmm. Tadına baksana. Nefis. Adı bombastik, tadı fantastik. Sütlü sütlü çikolata kaplı. Bombastik eğlence. Fıstık var içinde. Isırınca yapar seni bom bom. Adı bombastik, tadı fantastik. Sütlü sütlü çikolata kaplı. Yer fıstığı fantastik, eğlencesi bombastik.
Tatlı domatesler. Kop yanıma geliver, hop yorulma soru ver. Bak elinde tüm Türkiye yüz on sekiz seksenle. Kop yanıma geliver, hop yorulma soru ver. yüz on sekiz seksen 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 bilmiş seksen. Oh yeah. Kop hadi ara, kop hadi ara bilmiş seksen. yüz on sekiz seksen seksen bilmiş seksen.
Oğlum geldi çok aç yine, yok mu kolay bir şey evde? Sürsün sıcacık ekmeğe yumuşacık içim labne.
Nefis içim labne şimdi üstün lezzet ödüllü. Mmm, afiyetle.
Dalinle yıkanan civcivler görür. Dalinle yıkan ve o civcivlere bak. Yanmaz gözlerim kendini bırak. Saçlarım ipek gibi, kokum bebek gibi. Bütün millet dalinci var mı? Dalin gibi.
Cuk oturur.
Mükemmel durur.
Vay, burada böyle bir oda mı varmış ya?
Bunca zaman bir oda eksik yaşamışız.
Aa, arabam buradaymış.
Aa, raketim.
Var ya, buralar zamanında hep çamaşırlıktı.
Beko kurutma makinesi sayesinde çamaşır asma derdi yok, çamaşırlar yüzünden kaybolan odalar yok, kısa sürede kuruyan çamaşırlar var. Beko, evini çamaşırlara kaptırmak istemeyenlerin yanındayız.
Ben kahraman olacağım, kötülüğü kovacağım. Bana bir smart verin, hayallerim var benim. Ben uzaya çıkacağım, hatta yıldız olacağım. Bana bir smart verin, hayallerim var benim. Bana bir, bana bir, bana bir smart verin. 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 Ben mühendis olacağım, zaman makinesi yapacağım. Bana bir smart verin, hayallerim var benim. Ben bir dansçı olacağım, dünyaları sallayacağım. Bana bir smart verin, hayallerim var benim. Bana bir, bana bir, bana bir smart verin. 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 Bana bir, bana bir, bana bir smart verin.
Şu koca dünyada hiç kolay değil kadın olmak, her atan kalbin yükünü taşıyıp değer katmak. Besleyip büyütsün üşürsen üstünü örtsün, dokunduğu her şey güzelliğe dönüşsün. Biz yapmasak bunu kim yapacak? Başıboş dünya nasıl dönüp duracak? La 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 la. Hep beni düşünürsün. La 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 la. Yüzümde gülücüksün. La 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 la. Mis kokar sarılması, Bingo'nun artısı, temizlikten fazlası. La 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 la. Hep beni düşünürsün. La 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 la. Yüzümde gülücüksün. La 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 la. Mis kokar sarılması, Bingo'nun artısı, temizlikten fazlası. Şu koca dünyada hiç kolay değil kadın olmak, her atan kalbin yükünü taşıyıp değer katmak. Besleyip büyütsün üşürsen üstünü örtsün, dokunduğu her şey güzelliğe dönüşsün. Biz yapmasak bunu kim yapacak? Başıboş dünya nasıl dönüp duracak? La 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 la. Hep beni düşünürsün. La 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 la. Yüzümde gülücüksün. La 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 la. Mis kokar sarılması, Bingo'nun artısı, temizlikten fazlası. La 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 la. Hep beni düşünürsün. La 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 la. Yüzümde gülücüksün. La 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 la. Mis kokar sarılması, Bingo'nun artısı, temizlikten fazlası.
Joker bazen uykudur, uykudur, uykudur. Joker bazen uykudur, anneler bilir. Joker bazen güvendir, güvendir, güvendir. Joker bazen güvendir, anneler bilir. Joker her an destektir, hep uygun fiyattır. Jokerler hesaplıdır, anneler bilir. Annelik dünyanın en zor, en güzel işi. O yüzden var her annenin hesaplı jokeri.